Uzay Haber ekranlarından Her Şey Dahil programından herkese merhabalar. Bu haftaki konumuz kanser psikolojisi sevgili izleyiciler. Bu konuyu konuşabilmek için de stüdyomuzda bir konuğumuz var. Uzman psikolog Sadık Sun stüdyo konuğumuz. Sadık Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar.
Umarım iyisiniz.
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Evet Sadık Bey, 4 Şubat Dünya Kanser Günü ile ilgili neler söyleyeceksiniz? Buyurun.
Şimdi 4 Şubat kanserle mücadele günü. Şimdi şöyle, şimdi böyle bir günün olması, yani aslında bu sadece bugüne has, bunun böyle önemli olduğuna dair ya da işte hani şey vardır, sevgililer günü vardır. İşte sadece o gün çiçek alınır ya da işte ne bileyim o gün işte eşler hatırlanır ya da işte birbirini sevenler.
Evet.
Şimdi bunu da aslında böyle olmaması gerekiyor ama yine de bir gün olması güzel şey anlamında.
Tabii.
Çünkü en azından sadece o gün için değil, insanların aslında yaşamı boyunca sürekli dikkat etmeleri gereken, önemli üzerinde durması gereken, zaman zaman bunun için yapılması gereken tetkikler neyse ya da kontroller neyse bunun hani es geçmeden yapmaları gereken bir şey ya da bir süreç olması gerekiyor. Tabii hani bugün belki de bize diğer zamanlarda yapmamız gerektiğini belki de hatırlatıcı olması açısından çok güzel, çok iyi diyebilirim.
Evet. Tabii bu sadece bir güne sığdırılmamalı, değil mi?
Kesinlikle. Aynen.
Diğer 365 günü de aynı şekilde bu özel ve önemli günler her zaman hatırlanmalı.
Tabii ki de.
Önemli bir yer tutmalı insan hayatında.
Çünkü çünkü bir taraftan şey gibi böyle sinsi bir hastalık, sinsi bir rahatsızlık. Yani bazen doktora gidersiniz, başka bir rahatsızlıktan dolayı gidersiniz.
Evet. Hı hı.
Ama orada böyle hani aniden size işte bir de kanserin şu türüne yakalanmışsın diye bir cevap verebiliyorlar. Özellikle ilk evrede bazı şeyler fark edilmediği için genelde ilk evrede hani özellikle kişi bunun farkında olmadan yakalanabiliyor. O açıdan hani kanser bizi yakalamadan biz belki öncesinden bir şeyler yaparak, önlemler alarak bunun önüne geçmemiz gerekiyor.
Evet.
Çünkü yakalandıktan sonra gerçekten çok daha zordur.
Peki Sadık Bey, evet.
Önemli olan önlem alabilmek. Bu daha az masraflı, daha bence güzel.
Evet. Peki kanser nedir? Tanımlar mısınız? Buyurun.
Şimdi kanser şöyle, vücudumuzda yani çoğunlukla böyle hücreler bölünür, tekrardan hani yerine yenisi gelinir.
Hı hı. Evet.
Gelir. Bazı hücreler ölür. Mesela kullanılmayan hücrelerin bir kısmı hani ölür. Yerine böyle yenisini bırakır. Yani bir anlamda özellikle yaşamın ilk başlarında bu çok daha hızlıdır. Belli bir yaştan sonra daha da böyle azalmaya başlar. Yani bir anlamda kullanılan hücreler daha aktif, daha bir anlamda yaşamını idame ederken kullanılmayanlar bir süre sonra göç edip gider gibi böyle. Ama kanserli hücrelerde böyle değildir. Yani kanserli hücreler yani bir anlamda ölmekten ziyade daha böyle çoğalmaya başlarlar. Yani sağlıklı olan hücrelere de savaş açmaya başlarlar. Yani bir anlamda yayılma politikası gibi, yani böyle şey gibi düşünün.
Hı hı.
Ülkeler var.
Sürekli diğer ülkeyi nasıl fethedebilirim? Yani diğer işte sağlıklı gerçekten ülkesinde iyi davranan ülkeyi ele geçirmeye çalışan böyle kötü böyle hani bir niyetli ülkeler gibi düşünebilirsiniz aslında bunu bir anlamda.
Hı hı. Evet.
Yani bir anlamda bu kanser hücresi işte yayılmadan yayılma aşamasına şey diyorlar, metastaz diyorlar. Artık işte yayılmış, işte akciğerine, işte kemiklerine yayılmış. Bu artık o hani hücrelerin bir anlamda o sağlıklı hücreleri artık ele geçirdi. Maalesef o süreçten sonra biraz daha yani bir şeylerin yapılması tedavi biraz daha zorlaşıyor. Yani önemli olan bu hücrelerin diğer hücrelere sıçramadan, diğer hücreleri ele geçirmeden gerekli olan tedbirleri bir anlamda almaktır aslında diyebiliriz.
Evet. Aslında eskiden daha zordu ama şu an günümüze baktığımızda teknolojinin de gelişmesiyle beraber bu hastalıktan kurtulmak daha kolay hale geldi.
Kesinlikle. Yani şunu söylemek gerekiyor.
Evet.
Çok güzel bir aslında hatırlatıcı oldu benim için sizin söylediğiniz.
Hı hı. Evet.
Yani kanser deyince insanlar şey düşünüyor. Hani ölüm direkt düşünüyor. İşte kanser oldum tamam.
Evet. Kanser direkt öldürür mü diye bir soru geliyor akla ilk etapta.
Aynen. Hani aman Allah'ım öleceğim.
Kanser öldürür mü? Onu da soralım bu arada.
Yani kanser hani öldürmez bazen işte süründürür tarzı bir şeyler de böyle espri yolda söylerler.
Evet.
Burada şu vardır. Yani burada belki de hani klasik koşullanmayı ile ilgili deneyler yapan Pavlov'a belki de bir gönderme yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Hani hatırlarsanız daha önceki belki de programlarda da ele aldık. Pavlov'un köpeklerle ilgili deneyleri var.
Evet.
Yani işte köpeklerin normalde et görünce ete bir hani salya akıtması oluyor. Daha sonra şey gerçekleştiriyorlar. Biz hani bu köpeğin akıttığı salyayı, hani acıktığı için akıttığı salyayı herhangi bir şekilde görünce salyalarını akıtmayacak bir şeye de salyasını akıtabilecek duruma getirtebilir miyiz diye araştırma yapıyorlar. İşte önce zil çalıyorlar.
Hı hı.
Zil sesinden sonra eti veriyorlar. Zil sonra et, zil sonra et. Bir süre sonra köpekler artık şuna şartlanıyor. İşte zil sesini duyduğu andan itibaren salyalara akmaya başlıyor.
Evet.
Yani bir koşullama gerçekleşiyor. İşte zil sesi etin habercisi. Şimdi insanlar arasında da maalesef şey gerçekleşmiş. Yani kansere yakalandığınızda işte kanser bir anlamda ölümün habercisi. Yani ölümün bir anlamda tetikleyen, ölümün işte bir anlamda artık böyle hani sanki kurtuluş yok artık yani bir anlamda son duanı etmeniz gereken bir hastalık gibi.
Evet.
Şimdi bakış açısı da insanın bir anlamda daha da kötüleşmesine maalesef yol açıyor.
Tabii.
Hani önceki yine programlarda ifade edersek hayata bakış açısı. Hani nasıl bakarsan, güzel bakarsan güzel görürsün.
Öyle görürsün, öyle olur. Evet. Hı hı.
Hayatından lezzet alırsın desturuyla hareket etmeleri gerekiyor. Diğer insanların bu hastalıkla ilgili ne söylediği, hani ne yaptığından ziyade ya da işte internetten böyle araştırma yaparak bu kanserle ilgili çok fazla araştırmayı da yapmaktan ziyade bununla ilgili doktoruna sadece kafasındaki soruları sorup cevapları en sağlıklı hani direkt ağızdan almalarını tavsiye ederim.
Evet, peki kanserin nedenleri nelerdir? Ne gibi durumlarda kanser hastalığına yakalanır insanlar?
Şimdi şöyle, belki ilk başta biraz belirtilerden bahsedelim. Hani ne oluyor insanlar?
Tabii.
Tabii bu belirtiler insanlarda direkt akıllara kanser düşüncesi de getirtmemeli. Çünkü hani bu belki de belirtiler bazen başka başka hastalıkların da belirtileri olabiliyor.
Hastalıkların sebebi de olabiliyor aynı zamanda. Evet.
Yani bu belki kanser olduğu anlamına gelmiyor kişinin ama yine de hani sonuçta bunun da anormal bir şey olup bununla ilgili de yardım alması gerektiğini aslında gösterir.
Tabii. Tabii göz ardı etmemek gerek, evet.
Örneğin kesinlikle yani aniden başlayan iştahsızlık ya da kilo kaybı. Yani ne oluyor bana?
Hı hı.
Neden iştahım kesildi? Yani daha önceki hani belki bu bazen dışarıdaki insanlar tarafından da fark ediliyor.
Yani bu istemsiz bir şekilde oluyor değil mi?
Yani ne oluyor? Kesinlikle.
Evet.
Yani iştahın kesilmesiyle beraber zaten kilo kaybı.
Herhangi bir şey yapmadan kilo alma veya kilonun azalması.
Aynen. Diğer taraftan inatçı bir şekilde yüksek ateş, yani ateşin bir türlü düşmemesi.
Hı hı.
Yani ateşin düşmesinden bir kısa süre sonra tekrardan ateşin yükselmesi.
Evet.
Artan yorgunluk, işte vücutta bir anlamda bazen kanamaların meydana gelmesi. Yani buna bir anlamda anlam yükleyemiyoruz.
Hı hı.
Ciltte iyileşmeyen yaralar, yani bir yeriniz yaralanıyor sonra hani ya da geçmiyor.
Vücutta yaralanmalar oluyor, yaralar oluşuyor. Evet.
Yani bir anlamda hani bildiğiniz üzere bu hücrelerin yenilenmesi aslında bu vücuttaki yaraların ya da bir anlamda yaralanmaların da aslında bir anlamda tekrardan onarılması anlamına geliyor.
Tabii.
O açıdan kanser hani bir anlamda neydi? Bu sağlıklı olan hücrelerde savaş açıldığı için bu yaralar da bir anlamda şey gerçekleşiyor. İyileşmiyor artık. Bir anlamda o şekilde daha da kötüye gidiyor. Diğer taraftan yutkunma problemleri bazen özellikle guatrla ilgili. Diğer taraftan kronik ses kısıklığı, yani seste artık kısıtlamalar başlıyor.
Hı hı. Evet.
İdrarda veya dışkıda kan görme bir anlamda. Diğer taraftan nedeni bilinmeyen ağrılar. Yani sabah kalkıyorsunuz, sürekli kendinizi yorgun hissediyorsunuz. İşe giderken daha önce çok daha enerjik, artık böyle enerjiniz düşmüş vaziyette. Bu hani depresyona bağlı olmadan gelişen aslında rahatsızlıklar denilebilir.
Yani halsizlik oluyor.
Kesinlikle.
Evet.
Ama şeye baktığımızda hani bu kanserin sebepleri nelerdir? Şimdi kanser aslında en baştan beri var. Yani belki şey gibi, hocam bu kanserin sebeplerine baktığımızda belki şey düşüneceksiniz. Hocam kanser peki eskiden de var mıydı? Çünkü hani sebepler arasında radyasyona maruz kalma örneğin.
Evet.
Şimdi eskiden radyasyon diye bir şey mi vardı? Yok. Radyasyona insanlar telefon, tablet, işte televizyona maruz kalırlar mıydı? Öyle bir sorun, problem yoktu.
Yoktu, evet.
Diğer tarafta sigara ve alkol. Yani çok eskilere gidersek hani sigara diye bir şey var mı?
Hı hı.
Yok. İnsanlar hani sigara içerek akciğer kanserine yakalanabiliyorlar mıydı? Yok. Olmadığı için. Ama şeye baktığımızda işte bazı virüsler, diğer taraftan kötü beslenme alışıkları, özellikle ne bileyim bu fast foodlar olsun, hazır gıdalar olsun, hormonlu gıdalar olsun.
Sağlıksız beslenme.
Uzun süre güneş ışığına maruz kalmak, çok uzun süre bir anlamda aynen böyle zararlı ışığa maruz kalmak.
Ultraviyole ışınları. Evet.
Diğer taraftan gıdalardaki maalesef bazen böyle katkı maddeleri, yani böyle zararlı olan katkı maddelerini sürekli yemek ya da bir anlamda o gıdanın ömrünü uzatmak adına gıdaya katılan ama maalesef hayatımıza da büyük oranda sağlıksız zarar veren maddeler.
Doğal olmayan, evet. Zarar veren maddeler. Kimyasal, evet.
İşte kimyasal maddeler, sizin söylediğiniz gibi işte katran, benzin, boya maddeleri, Ya da diğer taraftan asbest dediğimiz, yani özel değiştiren.
Kesinlikle. Maddenin rengini değiştiren madde. Evet.
Örneğin mesela asbest dediğimiz rahatsızlık da var. Yani kansere yol açan tozlar. Mesela daha çok Diyarbakır için düşünürsek Çermik, Çüngüş ve Ergani bölgesinde mesela çok yaygındır.
Hı hı.
O bölgelerdeki insanların özellikle asbestten kaynaklı kansere yakalandıkları çok sık görülür. Hani oradaki bir anlamda hava şartları, oradaki tozlar bir anlamda insan üzerine nasıl bir etki oluşturuyor onu görebiliyoruz.
Evet.
Ya da diğer taraftan hava kirliliği, hayatın bir anlamda hayati koşturmalar, yani sürekli durmadan koşmak zorunda olmak. Ekonomik belki de diğer anlamda sıkıntılar, yani bunlar doğrudan sebep değil.
Dolaylı olarak sebep olabiliyor.
Dolaylı olarak başka başka şeyler de varsa, mesela diyelim ki genetik geçişli çok yüksektir. Eğer bir de hani genetik geçişli akrabalarda da varsa, bir de kişinin bu tür şeylere maruz kalması ondaki bu durumu daha da artırıyor maalesef diyebiliriz.
Daha yüksek. Fazla. Evet. Evet. Peki en sık görülen kanser türleri nelerdir?
Şimdi en sık görülen kanser türlerine baktığımızda erkeklerde haliyle mesela sigara içme oranları yüksek olduğu için direkt en tepede akciğer kanseri geliyor.
Hı hı. Evet.
Peki bu akciğer kanseri hocam yani kadınlarda mevcut mu? Kadınlarda da mevcut. Ama şöyle bir fark var. Şimdi erkeklerde akciğer kanseri sabit. Yani ne artıyor ne azalıyor. Hani nüfusla böyle paralel bir şekilde devam ediyor.
Evet.
Ama ne yazık ki kadınlarda çok daha fazla artış oranı gösteriyor.
Artış gösteriyor.
Neden?
Evet.
Çünkü daha öncesinden kadınların bu kadar sık hani sigara içmiyor olmasına bağlı olarak azdı. Ama artık kadınlar da maalesef gittikçe daha fazla sigaraya maruz kaldıkları için, sigara içtikleri için artık kadınlarda da oran gittikçe artmaya başladı.
Hı hı. Artıyor. Evet.
Diğer taraftan kadın, hani erkeklerde işte diğer taraftan prostat kanseri, mesane kanseri gibi hani rahatsızlıklar daha fazla ön planda. Ama kadınlarda daha çok işte meme kanseri mesela en zirvede olan maalesef rahatsızlıklardan biri.
Evet.
O açıdan hani kansere yakalandıktan sonra işte o açıdan gitmemek gerekiyor. Bir anlamda öncesi ara ara gidip yılda en azından 2 defa tetkik yaptırıp hani ne oluyor, ne bitiyor, hani bende bir sıkıntı var mı? Yani illa olması şartından ziyade tedbir amaçlı başvurmaları çok çok önemli.
Tabii bir kontrol etmekte fayda var.
Kesinlikle.
Evet.
İşte burada belki hani sigaradan bahsetmişken belki biraz konu dışına çıkacağım ama sigara ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum şey anlamında.
Tabii buyurun.
Şimdi sigara çok daha eskiden mesela bu kadar yaygın değildi. Hani özellikle popüler yaşam ya da işte bir anlamda dizilerin ya da bir anlamda
Bu arada sigara hayatımıza ne zamandan beri girmeye başladı? Ne kadar süreden sonra yaygınlaşmaya başladı daha doğrusu?
şimdi tam süresini hani bilmiyorum ama hani şunu söyleyebilirim.
Evet, tahmini olarak.
Yani özellikle bu eski dönemlerde kovboy filmleri falan vardı.
Hı hı.
Şimdi kovboy filmleriyle beraber işte orada aslında şey oradan başlıyor. Böyle kabadayılık ya da bir anlamda maçoluk da beraber sigara içmenin böyle sanki farz olduğu gibi bir algı insanların zihnine yerleştirdiler.
İşte bir anlamda erkek adam artık sigara içmeli. Yani işte cesur adam elinde sigara olmalı mesajını maalesef o dönemde çok sık böyle, belki de bu dönem bu kadar psikoloji bilgisine sahip değildi insanlar, belki de bilinçli değiller, verdiler.
Öyle bir algı oluştu, evet.
Ama ne yazık ki işte son zamanlarda Türkiye'de yayınlanan dizilerde bile, mafya dizilerinde dahi şey vardı böyle, hani sigara içen insanlara çok sık rastlanırdı. Daha sonraki aşamada belki biraz buğuladılar üzerini ama bu da insanlarda işte özendiği insanların sigara içmesinden bağlı olarak ben de sigara içmem gerekiyor kısmını maalesef oluşturdu.
Evet.
Peki kadınlarda nasıl oldu? Bu da çok önemli.
Tabii.
Şimdi sigara şirketleri şöyle bir düşünce içerisine girdiler. Ya dediler ki biz yani erkeklere bir şekilde hani sigaraya bağımlı hale getirdik, başardık. Ama biz kadınlara hani nasıl şey yapabiliriz? Yani çünkü onlar için çok büyük bir, yani böyle nasıl söyleyeyim, alan, kar getirecek büyük bir hani pasta dilimi. Ne yapıyorlar? Şöyle bir şey gerçekleştiriyorlar. Kadınların özellikle hak ve hukuklarını biraz daha böyle aramaya başladıkları dönemlerde gün düzenliyorlar. İşte kadınların çoğunu katıyorlar partiye. Ama buradaki 10 kadın kiralanmış vaziyette.
Evet.
Hani ne yapıyorlar? Bu işte bir anlamda günün tanıtımının sonlarında ya da başlarında şunu gerçekleştiriyorlar. Kameralar karşısına geçerek ellerine sigara alarak sigarayla beraber 10 tane kadın birden poz verip işte hürlük mesajı vermeye başlıyorlar. Özgürlük mesajı veriyorlar.
Hı hı.
Yani bir anlamda biz de artık bu alanda ya da işte özgürüz mesajı bu alanda derken hani toplumsal alanda özgürüz mesajını vermeye başlıyorlar.
Özgürüz. Hı hı. Evet. Çok yaşayın.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Bununla beraber bu fotoğraf karesi sonra tüm gazetelerde yayınlanıyor.
Evet.
Fotoğraf karesine bakan insanlar, yani özellikle kadınlar, o 10 tane dizilmiş kadının elindeki sigarayla beraber özgürlük mesajı bir anlamda işte özgürlük eşittir sigara içişle özdeşiyor. Hani klasik koşullanmadan bahsettik ya, benzer bir durum. Ondan sonra sigara kadınlar arasında da maalesef yayılmaya başlıyor. Hatta kadınların belli bir zaman içerisinde sigara içmekten hani utanç duydukları, böyle hani kapılar ardında sigara içtikleri oluyordu. Ama artık ne yazık ki biraz daha göz önünde diğer insanlara ya da diğer kadınlara ya da kızlara da örnek olacak şekilde içmeye başladılar. Bu sadece kadınlara özgü bir şey değil, erkeklerin de yapmaması gereken bir şey maalesef diyebiliriz.
Evet. Peki şöyle devam edelim Sadık Bey. Kemoterapi alan biri neye dikkat etmeli?
Şimdi kemoterapi süreci gerçekten şey bir süreçtir böyle, nasıl söyleyeyim? İnsanı ürkütür. Yani aman Allah'ım hani yani çünkü gerçekten sonraki aşamalarda bazı işte yansımaları da kişide bazı işte nasıl söyleyeyim değişiklikler insan için biraz şeydir böyle, kolay değildir.
Zorlu bir süreç muhakkak.
Çünkü insandaki denge bozulur.
Tabii.
Hatta bu kanseri duyduktan sonra insan dengesi alt üst olur. Yani şey gibi düşünün, birden hani burayı su bastı diyelim. Yani belki su bastıktan ilk etapta büyük bir şok yaşarız, böyle şaşkınlık yaşarız.
Evet.
Ama sonraki aşamalarda bu suyla beraber program da yapmak zorundayız. Bir şekilde bunun önleyici çalışmasını kendi aramızda yaparak hızlı bir şekilde bu programı nasıl sürdürebilirizin kısmını gerçekleştiririz.
Evet.
Yani bir anlamda bot giyerek ya da ne bileyim bir şeyler yaparak, kamerayla ilgili önlemler alarak bozulan dengeyi yeni baştan sağlamaya başlarız. Şimdi kemoterapiyle beraber tabii ki insanların yapması gereken şey bu noktada gerçekten moral ve motivasyonu çok iyi tutmaları gerekiyor. Bu bir.
Çok önemli, evet.
Ama bununla beraber hani halk arasında nar yemen lazım. İşte greyfurt ya da işte bu işte kırmızı kanlı olan portakallar var. İşte bunlar bir anlamda tavsiye edilir. Ha bunlar zararlı mı?
Evet.
Hayır değil. Ama kemoterapi sürecinde verilen bazı ilaçlar var. Şimdi bu ilaçlarla maalesef çok barışık olmadığı için bu meyveler kişinin sağlığı açısından çok daha kötü sonuçlara yol açabiliyor. Bununla beraber bitkisel ilaçlardan özellikle kemoterapi aldıkları süre zarfında vazgeçmeleri gerekiyor. Bu da kişinin o süre zarfına en dikkat etmesi gerekenlerin en başında geliyor.
Evet. Peki kanser ile ilgili hurafeler, yani yanlış düşünceler nelerdir?
Şimdi kanserle ilgili düşüncelerden bazen şöyle bir şey var.
Yanlış inanışlar, evet.
İşte kanser bulaşıcıdır.
Hı hı.
Yani bir anlamda işte kanserin bulaşıcı olduğunu düşünüp kanseri olan hastadan uzak duran insanlar var. Ya da işte en başta anlattığımız şey kanser eşittir ölümcül hani hastalıktır.
Evet.
Kansere yakalandın mı öyle ölürsün şeklindeki mesela inanç. Diğer taraftan işte kanserli hastanın bir anlamda her dediğini yapmak, bir anlamda el üstünde tutmak, hayır. Hani bu da olmaması gereken şeylerden bir tanesidir.
Tabii.
Yani bu gibi şeylere, mitlere belki de mitlerden uzak durmak gerekiyor. Çünkü bunlar kişiye faydadan ziyade daha çok zarar getirecek, hayatını daha da zorlaştıracak, üstesinden gelmesini zorlaştıracak durumlardır diyebiliriz.
Zarar verir. Muhakkak. Yanlış düşünceler.
Aynen öyle. Hı hı.
Evet. Peki kanserli bireye aile yaklaşımı nasıl olmalı?
Şimdi şöyle, kanser sadece bireyi değil, gerçekten o bireyin etrafındaki insanları da çok kötü etkiliyor.
Evet.
Yani etrafındaki insanlar da kişinin yaşadığı kanserle aynı tepkileri bazen gösteriyorlar. Tepki olarak mesela ilk hani şok yaşıyorsa onlar da şok yaşıyorlar. Eli ayakları birbirine girmeye başlıyor. Şimdi bu süre zarfında işte doktor doktor araştırmalar başlıyor. En iyi doktor kimdir? Ne bileyim hani bir anlamda bu süreç kişilerde de çok farklı süreçler yaşatıyor. Mesela işte o daha önceki davranışlarından çok daha farklı davranmaya başlıyorlar.
Hı hı.
Pişmanlıklar, işte ben buna nasıl böyle davrandım. Aslında kişi için bazen çok daha farklı oluyor. Yani kansere yakalanan bireyden sonra işte eğer ki ona gerçekten haksızlık ediliyorsa aile bireyleri tarafından bazen kişilerin kendi sorgulamasına da yol açıyor bu.
Diğer taraftan kişiyi dinlemeleri gerekiyor. Anlamaları gerekiyor. Nasihat vermemeleri gerekiyor. Kıyas yapmamaları gerekiyor. İşte ne bileyim Ahmet'in babasına bak, o işte kanserle mücadele ederken şöyle davranıyor, sen işte biraz da onu örnek al. Yani sen de ayağa kalk, adamsın, erkeksin. Hani bu belki de iyi niyetli yapılan şeyler.
Ama yanlış bir şey evet.
Yanlış. Diğer taraftan maalesef işte öğüt verme, işte şöyle yap, böyle yap, bak toparlan işte. Kişinin aslında yapması gereken şey çok basit. Yani çenesini tutacak, net söyleyeyim. Çenesini tutup sadece karşıdakini anlamaya çalışacak. Ve bazen şey gerçekleşiyor, işte kanserden bahsetmek insanı ürkütüyor. Yani işte karşıdaki ben örneğin kanserden bahsedecek, ölümden bahsediyor diyelim ki.
Hı hı.
Açık bir şekilde bahsediyor. Ama dinleyen kişi buna hazır olmadığı için hemen üzerine kapatmaya çalışıyor. Hayır hayır, bununla konuşmayalım lütfen. Bu konunun bahsini açma.
Duymak istemiyor, evet.
Evet, hiç bunlardan bahsetme. Hayır, yaşayacaksın. Hayatta olacaksın. Şimdi karşıdaki bunu konuşmak istiyor.
Hı hı.
Ama dinleyen bunun üzerine kapatırsa maalesef şimdi bu duygularını içe atmış oluyor.
Evet.
Duygularını içe atması da kişinin daha fazla stres yaşamasına yol açıyor. Şimdi bu açıdan kişi ölümden ya da kanserden bahsediyorsa ya da işte yaşadıklarından ya da yaşayacaklarından dolayı yaşadığı kaygılardan bahsediyorsa karşıdaki buna hazır ki bahsediyor.
Tabii.
Bu konuşma aslında onun için değil, karşıdakinin buna hazır olmamasından kaynaklı ürkütücü veriyor. Yani diğer taraftan karşıdaki bunlarla ilgili konu açtığında tamamen onu dinleyip onunla ilgili hani ölümle ilgili, kanserle ilgili düşünceleri nelerdir? Nötr pozisyonda dinleyip anlamaya çalışırsa karşıdakini gerçekten çok daha faydalı olmaya başlıyor.
Evet.
Yani intiharlarda da bu vardır. Mesela kişi diyelim ki intihar edeceğini düşünüyor. Böyle bir düşünce aklından geçiyor. Mesela insanlarda işte bunu bahsini açmak yani biraz zor oluyor. Nasıl söyleyeyim? İşte ben intihardan bahsedersem işte intihar etmeyi düşünüyor musun? Ölüm aklından hiç geçti mi? İşte karşıdaki böyle bir düşünceyi aklından geçirmiyorsa bile ben onu aklına soktum. Ondan kaynaklı bunu gerçekleştirecek diye düşünüyor.
Evet.
Bundan dolayı mesela intihar düşüncesi olan insanlara şey sormaktan vazgeçirler. İşte nasıl yapmayı düşünüyorsun falan sormazlar. Üzerini kapatmaya çalışırlar. Bu orada nasıl zararlıysa yani burada da bu derece zararlıdır.
Tabii.
Konuşmak isteyenin konuşmasını dinlememiz ve buna hazır olmamız gerekiyor.
Gerekiyor, evet.
Kesinlikle.
Peki kanserli hasta psikolojisi nasıl olur?
Şimdi şöyle, kanserin belki de hani bunu anlatırken evrelerinden bahsetmek gerekiyor. Mesela ilk doktora gittiniz, bazı belirtiler var vücudunuzda.
Evet.
Bunları anlamlandıramıyorsunuz.
Hı hı.
Ya hani ne oluyor, ne bitiyor bende?
Evet.
Bunların anlamı nedir? Gittiniz ya da herhangi bir belirti yok. Hani söylediğim gibi sadece böyle tetkik amaçlı gittiniz, bir de bir check-up yaptırayım dediniz. Orada doktorun sizin ağzından işte kansersiniz cümlesi çıktı. Şimdi burada bazı doktorlar birazcık daha maalesef hani bunu izah ederken, açıklarken empatik tutumdan uzak bir şekilde bunu açıklıyorlar. Yani işte öleceksin, işte 6 aylık ömrün kaldı falan gibisinden maalesef Açıklamalar yapılabiliyor. Yani böyle bir
Yani bunu direkt açık ve net söylüyorlar değil mi? Dolaylı yönden değil.
açık ve net belki söylenmesi gereken bir şey ama bunu söylerken kişinin umudunu kıracak bir şekilde de söylememesi gerekiyor.
Tabii.
Yani bir anlamda hani işte bu kadar ömrün kaldı artık ne bileyim vedalaş insan. Tabii hani umarım artık bu türden açıklamalar yapan doktorlar kalmamıştır ama bazı doktorlar bu noktada maalesef daha böyle şey olabiliyor. Karşıdakini sarsabiliyorlar. Şimdi kişi ilk bunu duyduğunda büyük bir şok yaşıyor. Yani aman Allah'ım diyor. Ve yaşadığı şey bir anlamda önceki işte kanser olan insanların başına gelenler de ya da konuşulanları da baz alarak hemen bazı işte mayınlı bölgeler, kanserle ilgili bu daha önce içe atılmış bölgeler tetikleniyor. Sonra inkar aşaması başlıyor. İşte şok aşamasından sonra kabul etmeme, inkar etme aşaması başlıyor.
Kabul etmeme, reddetme, evet.
Çünkü kişi buna bir anlamda ona tanıklık hani etmek istemediği için bilincin kendini kapatması da aslında bir anlamda inkardır. Şimdi o kanserdeki evredeki inkar nasıl oluyor? Hayır hayır diyor. Yani herhalde doktor yanlış teşhis koydu. Doktor doktor araştırmalar başlıyor. Başka doktora gidiyor. Diğer doktorun söyledikleri de sonra başka doktor. Sonraki aşama öfkelenmeye başlıyor. Hani bu işte bir anlamda neden benim başıma geldi, ne bileyim işte etrafındaki insanlara biraz daha hırçın davranmaya başlayabiliyor.
Evet.
Sonra pazarlık aşaması başlıyor. Pazarlık aşamasından kastım bu hastalıkla ilgili kendince şey yapmaya çalışıyor. Yani işte bu hastalık geçerse ya da şöyle olursa şu kadar kurban adayacağım. Ya da işte şu olsa şuna şöyle davranacağım.
Vaatlerde bulunuyor, evet.
Yani bir anlamda biraz daha böyle sanki yaratıcıyla pazarlık içerisine giriyor. Hani sen bunu benden al, ben çok daha iyi bir insan olacağım. Bak o zaman göreceksin beni.
Biraz daha olumlu bakıyor diyebiliriz, pozitif, evet.
Yani pozitif bakış değil.
Tamamen karamsar değil en azından, evet.
O aşamaya kadar sıkıntı yok. O aşama biraz daha şeyse eğer, mesela hani devam etti, hastalıkla ilgili herhangi bir değişim yok.
Ya iyileşeceğine dair bir umudu oluyor en azından, evet.
Aynen umut. Pazarlık aslında umut barındırıyor.
Tabii.
Yani biriyle pazarlık yaparsınız. Ne olur bunu 5 lira ver dersiniz.
Hı hı.
O 5 lira ver derkenki kısım o insanın onu 5 lira indirmesi olasılığını barındırdığı için aslında dediğiniz gibi umut barındırıyor.
Tabii. Evet.
Sonraki aşama işte bu umut aşaması, pazarlık aşaması, bakıyor doktora halen devam ediyor.
Pazarlık, evet.
Yerini bu sefer maalesef şeye bırakabiliyor, depresyona bırakabiliyor. Kişi artık içe kapanıyor, evden çıkmamaya başlıyor, etrafındaki insanlarla diyaloğunu kesiyor, iştahtan kesiliyor, uykudan kesiliyor. Etraftaki insanlar onu artık anlamadığını düşünmeye başlıyor. Bir geri çekilme süreci başlıyor.
Hı hı.
Ama o geri çekilme süreci eğer ki hani iyi atlatılırsa kabullenme aşaması başlıyor. Bu kabullenme aşaması hastalığı kabul etmek Ve tedaviyi kabul etmek anlamına geliyor.
Evet.
Hani o inkar aşamasında şu vardır. Hastalığı kabul edilmiyor, pardon, hastalık kabul ediliyor ama tedavi yanaşılmıyor. Tamam diyor, ben kanserim ama önce farklı alternatiflere mesela gitmeye başlıyor. Ya da işte bir anlamda ameliyat olmayacağım, şey yapmayacağım. Bir anlamda bir şeyden kaçmaya çalışıyor. Ama bakıyor ki kaçış yok. Eninde sonunda bu hani kabulleme aşamasında gerçekten gerekli olan tüm tedavileri yapmaya başlıyor.
Mecburen kabul ediyor.
Aynen öyle. İşte o kabulleme aşamasına gelirkenki kısım da aile bireylerinin desteği ya da işte ne bileyim kişinin hani düşüncelerinin hangi yöne kanalize etmesi gerçekten çok çok önemli.
Evet, peki hemen oraya geçelim dediğiniz konuya, soruya. Kanserde psikolojik desteğin öneminden biraz bahseder misiniz?
Şimdi kanserde psikolojik destek.
Ya bu noktada aileler ne yapmalı? Kanser hastasına nasıl davranmalı? Nasıl bir destek sunmalı? Evet.
Şimdi insan biyopsikososyal bir varlıktır. Yani hem biyolojik, hem psikolojik, hem sosyal bir varlıktır.
Tabii.
Biyolojikten kasıt yani başınız ağrır, mideniz ağrır, dişiniz ağrır. Tamam, eyvallah, bununla ilgili gidersiniz hastaneye, bununla ilgili tedavi yapılır.
Hı hı.
Bir de ruhsal olarak hani yaratılmışız. Nasıl? Bazen birine aşık olursunuz. Yani kimse kafanıza herhangi bir hani şaplak yapıştırmamıştır. Bastonla hani vurmamışlardır size. Ama fiziksel acıdan çok daha acı çekersiniz. Şimdi görünürde bir acı yoktur ama ruhsal olarak bir acı çekersiniz. Bu da ruhsal olarak aslında yaratılmış olmanın getirdiği ispatıdır.
Evet.
Diğer taraftan da işte sosyal bir canlıyız. Mesela bazen yalnızlık isteriz. Yalnız bir adaya çekilmek, gerçekten tek başımıza kalmak. Ama uzun süre tek başımıza kaldığımızda bu bize bıkkınlık vermeye başlıyor. Diğer taraftan biriyle derdimizi açıp konuşmak ihtiyacı hissetmeye başlarız.
Evet.
Şimdi o açıdan biyopsikososyal canlı olduğumuz için bu noktada mutlaka o ruhsal kısmında es geçilmemesi, yani fiziksel olarak kemoterapi, işte diğer tedavi destekleriyle beraber kişinin mutlaka psikolojik anlamda da bireysel olarak ya da aile olarak destek almalarını öneririm.
Yani. Evet. Yani bu noktada iş sizlere düşüyor.
Bu bazen
Psikolog.
ruh sağlığı uzmanlarına diyelim.
Evet.
Yani gerek bireysel gerek grup terapileri bu aşamada çok çok kıymetli. Hani grup terapisini küçük biraz hani açayım, sonra bitirelim, belki program sanki biraz darlaştı gibi.
Evet. Sonlara doğru geliyoruz. Evet. Şöyle bir toparlayacak olursak son sözlerinizi alalım buyurun.
Grup terapisinde şu vardır. Kişi bunu yaşadığında bu yaşadığı şeyin sadece kendi başına geldiğini düşünür.
Evet.
Hani ama grup terapisinde aynı rahatsızlığa sahip insanlarla bir araya getirilerek grup halinde kişi bu yaşadığı sıkıntının sadece kendi başına gelmediğini fark ediyor. Ve diğer taraftan o diğer kansere yakalanmış insanların vermiş olduğu bazı işe yarar önerileri direkt onların ağzından hani dinlediği için çok daha verimli oluyor.
Evet.
Yani damdan düşenin halinden damdan düşen anlar misali. Grup terapileri ve bireysel terapi ve aile terapisi, çünkü yakınlar da gerçekten bu süreçte hırpalanıyor, yıpranıyor.
Tabii.
Onlar da bu noktada destek almalarını, psikolojik anlamda utanmamalarını öneririm diyebilirim.
Peki, çok teşekkür ederiz Sadık Bey.
Ben teşekkür ederim.
Programımıza konuk oldunuz, sorularımızı yanıtladınız.
Çok sağ olun.
Kanser psikolojisiyle ilgili bizleri ve izleyicilerimizi bilgilendirdiniz. Ayağınıza ağzınıza sağlık diyelim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Her Şey Dahil programımızın bu haftada sonuna geldik. Bu haftaki konumuz kanser psikolojisiydi. Konuğum ise uzman psikolog Sadık Sun'du. Kendilerine çok teşekkür ettik. Programımızı burada noktalıyoruz efendim. Hoşçakalın.